Hepinize merhabalar, yepyeni bir pubg Lite videosuyla daha karşınızdayım. Bu bölümde dört versus dört modunu oynayacağız. Oyun kapanmadan önce birkaç video daha gelsin istedim. O yüzden şu an dört versus dört moduna girdik. Bakalım nasıl olacak. Şöyle şu an başladı zaten, silahlarımızı falan alalım buradan. Ben M dört alacağım buradan. Şöyle şu mermileri falan da alalım. E, scope olarak ben üç X almayı düşünüyorum. Şöyle şimdi şuradan şunları alacağım. Bayağıdır da ben oynamıyorum bu oyunu ve işte bu modu. Eskiden bu modu bayağı iyi oynardım. Tamamdır, şu an oyuna başladık. Şöyle şuraya bir bomba fırlatmayı düşünüyorum. Bakalım belki iş görür. Hayır, bomba iş görmedi orada. Demek ki bileğimiz iş görmeli artık. O ne lan? O ne lan? O ne lan? O ne lan? Onu aldık en azından. Yat şuraya. Ya ne yaptım ben orada, bir fantezi yaptım da ne olduğunu falan hiç anlayamadım. Herkes Herkes yardırıyor, herkes saldırıyor. Hop, adım gördüm, adım gördüm, adım gördüm. Hayır, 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 hayır. Kaç buraya. Kaç buraya, kurtardık orada. Tam görmeden taramak iyi bir şey değildir. Şöyle skor şu an üç dört. O adam beni alabilir. O yüzden birazcık geri kaçtım. Şu an bayağı yeniliyoruz. Onu bayağı ilginç bir şekilde aldım. Bunu da bayağı ilginç bir şekilde aldım. Ne oluyor ya, ben ne yaşıyorum burada? Çok değişik, değişik değişik olaylar. Acaba bu maçı alabilir miyiz? Bence alabiliriz. Sadece herkes takım takım olarak oynayacak olursa bu maçı alabiliriz. Ve evet, aldık. Bayağı adamlarda bir sürü beş kill, sanırım ölmeden beş kill alan birisi var. Ben bu bombayla şurada bir kill. Ya ben lazer alacağım. Lazer dürbün alacağım. Zaten sprey e, unutmuşum. Bir de böyle olunca baya baya zorluyor. Şöyle al bakalım bunu. Şimdi gelin bakalım ne oluyor. Tamam. Tekrardan geliyorum buraya. Şimdi ben bu sefer bir taktik değiştirerek sağdan gireceğim. Lan taramıyordu. Tıklamıyordu mouse.
Ya ben bizim adamı taradım ya. Tamam, bunu da aldık. Tamam, skorda yaklaşıyoruz galiba. Şu an üç kill. Bunu da aldık. Şu an dörtlü kill bayağı. Şu an beş kill lan, pentakill. Tamam, bayağı güzel. Lütfen şu büyü bozulmasın. Ama skor olarak bayağı bayağı gerideyiz. Ya takım, bizim takım neredeyse hiç oynamıyor ya. Bayağı saldılar gibi oyunu. Ya ne yaptım ben burada ya? Bayağı bayağı şu an oyunu taşıyorum. Keşke bizimkiler de birazcık zorlasalar, oynasalar. Tamam, yine kill aldım orada. Lan beş beş sayı gerideyiz sadece. Şuradan ben lan git. Soldan gideceğim. Muhtemelen burada birileri vardır ve ben onu gafil avlayacağım. Evet, avladım zaten. O ne lan? Tamam, bunu da aldık. Güzel, bayağı yaklaştık lan. Ölmeden bayağı bir sürü kill almışım ben. Yine aldım. Yine aldım. Ya adamlar da mı unutmuş oynamayı? Adamlar da muhtemelen unutmuştur oyun oynamayı. Veya artık dalgasını oynuyorlardı. Yoksa ben bu kadar eskiden alıyordum da bu kadar kill. Ama şu an kötü oynadığımın farkındayım. Tamam, zaten burada gittim. Büyü bozuldu. Yine dört sayı gerideyiz. Toparlayabilir miyiz lan? Toparlarız. Asist yaptım. Hop, ne yaptınız lan? yirmi dokuz, otuz. Geliyorum, az daha dayanın. Bak, bana baktılar orada, gaza geldiler. Şu an herkes yardırıyor. Bir otuz otuz yapın, ben gerisini toparlarım. Haydi lan, ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun? Oraya bir bomba fırlatacaktım var ya. İkisini de alırdım orada. Neyse, otuz bir otuz iki. Ya otuz üç yapmayın işte onu be. Tamam, şu an bir kez daha ölürseniz var ya, öldürürüm sizi. Bomba falan atar. Ben bu intikamı... Öldü lan.
Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Sakin olun. Sakin olun ya. Hayır. Aldım bunu da. Burada da birisi var ve otuz dört otuz dört süper. Süper. Lütfen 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 lütfen. Bak ben bu maçı almayı çok istiyorum. Çok istiyorum bu maçı bayağı. Ee, comeback yaptık orada. Lütfen hile falan atmayın şimdi yenilince. Lütfen diyorum bak lütfen. Ya ölme orada. Ölme orada, ne yapıyorsun? Bunu da aldık. Hadi be. O... Hayır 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 lan, nasıl söylüyorum orada be. Tamam. Son iki kill. Başarabiliriz bence. Son iki kill'i alabiliriz lütfen. Şimdi bak buradan geri e, comeback yaparlar. Lan yapmayın işte. Otuz dokuz hadi. Son bir kaldı. İşte bu. Tamam, kazandık. on sekiz kill aldık ve bu oyunu da böyle e, güzel bir şekilde kazandık. Şimdi bir oyun daha girsem mi yoksa ben videoyu burada bitirsem mi diye düşünüyorum. Neyse kısa tutalım ve ben videoyu burada bitiriyorum. dört versus dört modunu da bir kez daha, bir kez daha dediğim kanalda ilk kez oynamış olduk burada. Ve dediğim gibi artık ben videoyu burada bitiriyorum. Güzel bir oyun oldu. Bana destek olmak isterseniz video like atabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.